Bugün evet, bu bizim için güzel bir sürpriz oldu. Grev olduğu için bu kadar çok katılım beklemiyordum. Ama gelen herkes gerçekten Türkiye'deki sağlık turizmini nasıl geliştirebilirizin peşinde. O pozitif enerjiyi de almak güzeldi. Bizdeki hareketlenme aynı. Sonuçta buna 6 milyon 200 bin kişi şu anda NHS'te sıra bekliyor herhangi bir tedavi için. Bu insanların Türkiye'yi seçmeleri gayet normal. Çünkü biz artık bu konuda Avrupa'da number one olduğumuzu biliyoruz. Onlar da biliyor, bunun onlar da farkındalar. Ama şey güzel, ama tatil sezonunun aslında sağlık turizmine etkisi pozitif değil. Çünkü insanlar gerçekten tatile gidebiliyorlar artık. Türkiye'ye gerçek tatil yapmaya gidiyorlar. Çünkü 2 yıldır biliyorsunuz pandemiden dolayı tatil yapamadılar. Haklılar. Haklılar. Belki bence birazcık geç bile kaldılar ama not ben kendilerine yazdım. İngiltere hükümetine yazdım. Sağlık Bakanlığı'na da yazdım. Endişelerinde haklılar fakat yazılan konu doğru değildi. Yani orada şey olarak sağlık turizmi acentalarını şey bulmuşlar. Hastanelere direkt gitmelerini önermişler. Ama aslında sağlık turizmi, özellikle İngiltere based sağlık turizmi şirketleri o hastaneyle hastanın arasındaki iletişim kopukluğunu doğrulayan bir görevi şey yapıyorlar. Bakalım düzelttirebilirsek ama gerçekten Türkiye'deki hastanelerden dolayı, genelde hastanelerden kaynaklı daha çok ameliyat yapma, hasta takibindeki eksikliklerden dolayı komplikasyonlar oldu. Ama ben aynı zamanda BBC benim eventime geldi. Hatta kameraman gönderdiler, habersiz kameraman gönderdiler. Ertesi gün röportaja geldi. Onlara da söyledim. Biz gerçek sayıları bilmiyoruz. Türkiye'ye giden, sağlık turizmi için Türkiye'ye giden insanların gerçek sayılarını bilmiyoruz. Eğer bilirsek göreceğiz ki bu yaşanan komplikasyonlar aslında belki NHS'ten daha az. Ama şu anda veri olmadığı için bunu söyleyemiyoruz.